Arkadaşlar öncelikle Kemal ve Narin'in artık mutlu olmasını isteyenler, Meltem gibi kötü karakterlerin bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümlerde yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Kemal Tarhun düştüğü tuzaktan kurtulacak mı? Meltem ve Tülay gibi kötü karakterler yeni bölümlerde Yemin dizisine veda edecek mi? Kemal ve Narin'den sonra yeni bölümlerde Emir ve Gülperi'nin arasına kimler girmeye başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve hiçbir karakterin artık Yemin dizisine dahil olmasını istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar, yeni bölümlerde tüm kötü bölümleri yavaş yavaş geride bırakmaya başlayacağız. Kemal'in başına gelen olaylardan sonra ise Kemal yine kurtulmayı başaracak. Kemal ve Narin mutlu olmaya devam ederken Meltem ise artık Yemin dizisine veda edecektir. Meltem'den sonra Emir ve Gülperi'ye bela olmaya başlayan Tülay ise yeni bölümlerde Meltem gibi Yemin dizisine veda edecektir arkadaşlar. Bu karakterlerin Yemin dizisine veda etmesiyle beraber yeni bölümlerde yeni karakterler maalesef ki yine Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını istemiyorsanız arkadaşlar videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere. Kötü ve mutsuz bölümleriyle beraber.